Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Şimdi daha önceki canlı yayınlarda Gülnur hocamı tanıyorsunuz sevgili takipçilerim. Gülnur hocam Ankara dışındaydı. Bugün Ankara'ya geldi. Bizlerle oldu. Sağ olsun kendisinin ilminden de çok faydalandık. Bugün çok güzel çalışmalar da yaptık kendisiyle. Şimdi ona huzurlarınızda merhaba diyorum. Hoş geldin diyorum. Merhaba canım.
Merhabalar hocam, sevgili hocam, hoş buldum. <chuckles> Teşekkür ederim, çok iyiyim, harikayım, mucize ötesiyim.
Nasılsın Gülnurcuğum? Gel. Maşallah. Çok güzel.
Çok şükür, bin şükür. Hacı Bayram Veli Hazretlerini ziyaret ettik.
Ankara'ya hoş geldin.
O ayrı bir güzellik zaten.
Evet. Çok, çok, çok muhteşem güzel anlar yaşadık. Güzel sohbetlerimiz oldu.
Çok şükür, çok şükür dolu dolu bir gün geçirdik bugün. Şükürler olsun.
Evet.
Şükür kavuşturana diyorum.
Çok şükür.
<chuckles>
Evet, bir dahaki sefere inşallah. Bu sefer canlı yayın yapacağız.
Ay.
Şimdi Gülnur hocama hazır yakalamışken küçük de bir soru sormak istiyorum sizin huzurlarınızda. Gülnur hocam, bugün bir güzel bir sohbetimiz oldu. Enerjiyle ilgili. Bir insanın böyle boğazı tıkandığında hani yutkunur da söylemek isteyip de bir şey söyleyemez ya. Böyle içine atmak istemez ama söyleyemez de. Bunun için küçük kısa bir bilgi verir misin? Hazır bizi seyredenler varken. Böyle hani tıkanır boğazında, yutsan yutamazsın ama söylemek istersin. Bu duyguyla nasıl başa çıksınlar?
İçinde tutmasınlar.
Evet.
Hiçbir duyguyu, hiçbir böyle söylemek isteyip de söyleyemediğimiz anlar oluyor ya, kesinlikle içinde tutmasınlar.
Evet. Evet. Değil mi?
Hani, hiç yani karşındakine dahi anlatamıyorsa gitsin eline alsın bir bardak, tamam mı? Bu terapide kullandığımız şeylerdir.
Evet.
Boş bardağı alsınlar, söylesinler. Karşıdaki insanın ne söylemek istiyorlarsa o bardağa söylesinler, alsınlar, yere çarpsınlar, o duyguyu boşaltsınlar.
Oh!
Muhakkak çok güzel bir şifalanma yöntemidir bu da arkadaşlar.
Çok güzel.
Kısa bir bilgi olsun ama ne olur içinizde tutmayın.
Evet.
O bilgileri içinizde tutmayın. Bu çok önemli. Çok, tabii ki, tabii ki.
Paylaşsınlar değil mi hocam? Yani sevdikleri bir dostuyla da sohbet edip o duyguyu çıkartsınlar mı hocam?
Tabii ki ama bir de şöyle bir şey var. Hani biz herkesle konuşamıyoruz.
Ha. Ha.
Mesela bazı danışanlarımdan duyuyorum, ben kimseye bir şey anlatamıyorum. Hani söyleyemiyorum.
Evet.
Söylemek istediğim çok şey var ama söyleyemiyorum. Bu durumda ne yapacaksın? Al eline boş bir bardak, yazısı olsun. Bu benim seanslarımda kullandığımdır.
Evet, değil mi yazı? Evet.
Evet. Ya al onu. Ne söylemek istiyorsun? Tut böyle karşında bardağı. Ne söylemek istiyorsa ona bütün söylemek istediklerini söylesin.
Evet.
Sonra alsın bardağı çok hızlı bir şekilde yere çarpsın. Ha, burada da bardağı şöyle bir şey, cam olduğu için bunu bir poşete geçirin, tamam mı?
<chuckles>
Dağılmasın arkadaşlar. Ben bunu sık sık arada yaparım. İnsanız, beşeriz, şaşarız. Her zaman güllük gülistanlık olacağız diye bir şey yok. Ne yapıyoruz?
Öfkeli olduğumuzda, kızgın olduğumuzda, birine bir şey söylemek isteyip de söyleyemediğimizde alın elinize bardağı, boşaltın o duyguyu.
Evet. Evet.
Kendinize zarar vermeyin.
Evet.
Siz çok değerlisiniz. Ben çok değerliyim. Arkadaşlar, bu canı Rabbim bize verdiyse şükretmemiz ve bu bedeni iyi kullanmamız lazım.
Evet. Evet. Evet.
Onun için hiçbir şeyi dert etmeyin.
Evet. Çok şükür.
Dert etmeyin lütfen.
Evet.
Yaradan'ın mucizeleriyiz bizler canlar. O yüzden kendinizi böyle duygularla hasta, zaten hastalık diye bir şey yok biliyorsunuz.
Evet.
İnsanı hasta eden duygular. Değil mi güzel hocam?
Duygular. Evet. Evet hocam.
O yüzden söylemek isteyip de söyleyemediklerinizi alın elinize bardağı, söyleyin. Ya da yazın.
Yazın. Aa evet.
Yazın.
Bardak kırma şimdi küçük çocukları olanlar falan var.
Duyguyu. <chuckles> Öyle ol ama şey yapsın, tabii bunu çocuğun önünde değil, o kadar hakaret edecek, o kadar saydıracak yani.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet.
Ne yapacak? Hani sessiz sedasız bir ortamda kendini rahat ifade edebileceğin bir yere geçeceksin. Bardak kırmak istemiyorum diyenler al bir boş kağıt, al kalemi yaz.
Evet, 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 evet.
Yaz, yazıya dök. O duyguyu mesela şey yapın, 21 gün mesela çok mu bir şeyden muzdaripsiniz, öfkeniz mi var, kızgınlığınız mı var, birine çok mu kızıyorsunuz?
Evet.
Alın elinize kalemi, yazın, muhakkak yazın. Ne söylemek isterdiniz? Onu yazın, dillendirin, onu kağıda dökün, sonra alın onu yakın arkadaşlar.
Çok güzel.
Evet.
Ben bu şey sanki böyle yazmak, kırmak, o duyguyu boşaltmak insanın sanki böyle şeyini de hem içini rahatlatıyor hem bir dahakine kızacağı bir şey olduğunda.
Çok, çok. Sonra şifalanıyor zaten bu duygu, bu durum şifalanıyor.
Evet. Ve bir daha aynı şeyi yaşamıyor değil mi hocam?
Sen onu Yok, yok, yok. O mesela bir kişiye kızgınsın diyelim, öfkelisin diyelim.
Evet.
Sen o yazı yazdın 21 gün, onu bilinçaltından temizliyorsun.
Evet. Ay bu muhteşem.
O şeye karşı şeyin kalmıyor artık. Öfken, kızgınlığın, kırgınlığın kalmıyor.
Kızgın, öfken.
O durum şifalanıyor.
Ah, çok iyi.
Bu da bir şifalanma tekniğidir.
Ay çok tatlı. Ay teşekkürler.
Şimdi şu anda Hacı Bayram Veli'nin huzurunda bu güzel bilgiyi paylaşalım güzel hocam.
Hacı Bayram Veli. Evet. Evet.
Bütüne katkı olsun, şifa olsun.
Ay çok teşekkür. Amin canım. Çok teşekkür ederim.
Burada kimin ne dileği, muradı, isteği varsa Rabbim herkesin kalbine göre versin. Bu güzel günde, bu güzel gecede ne muradınız varsa Rabbim evsizlere ev, işsizlere iş, hastalara şifa, dertlilere deva nasip etsin.
Evet. Amin. İnşallah. Hastalara şifa. İnşallah.
<chuckles> Ben teşekkür ederim güzel hocam.
Amin. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun hocam. Evet. Duydunuz bu güzel dualar, niyetler. Çok güzel bir atmosferdeyiz bu arada arkadaşlar. Gerçekten yaptığımız sohbetlerden sizin de faydalanmanızı istedik kalben.
Gerçekten muhteşem, mucize.
Şimdilik size iyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <chuckles>